Kanalımıza hoş geldiniz. Süper Lig'de yeni sezona şampiyonluk parolasıyla çıkan Galatasaray transferde durulmuyor. Son olarak dünya yıldızı Mauro Icardi transferinde sona gelen Sarı Kırmızılılar yeni bir transfere daha hazırlanıyor. Cimbom, Alman ekibinden sağ kanat oyuncusu için girişimlere başladı. Süper Lig'in dördüncü haftasında Trabzonspor'la sıfır sıfır berabere kalan Galatasaray bir puana razı olmuştu. Bu puanla birlikte puanını yediye çıkaran Okan Buruk'un öğrencileri ligde yedinci sıraya yükseldi. Galatasaray'dan bir Eylül'e kadar süre isteyen Mauro Icardi için artık geri sayıma geçti. İtalya ve İspanya'dan beklediği teklifi alamayan yıldız oyuncu, Avrupa'nın majör liglerinde transfer tahtası kapanınca Aslan'a kaldı. P S G'de sekiz milyon euro kazanan dünya yıldızına üç milyon euro ödemeye hazır olan Sarı Kırmızılılar sözleşmeye performansa bağlı bir milyon euro bonus ekleyecek. Icardi sonrası kadrosuna katmak istediği isim belli oldu. Kadrosunu güçlendirmeyi hedefleyen Galatasaray rotasını Bundesliga ekiplerinden Freiburg'un Macar sağ kanadına çevirdi. Cimbom, Bundesliga temsilcisi Freiburg'dan Roland Sallai'yi listesine ekledi. Freiburg forması giyen yirmi beş yaşındaki sağ kanat oyuncusunu kadroya dahil etmek için harekete geçen Galatasaray, oyuncunun menajerini Türkiye'ye davet etti. etti. Menajeri transfer görüşmeleri yapmak için İstanbul'a geldi. Puskas A F C ile profesyonel olan Sallai, Palermo ve Apoel Nicosia takımlarında forma giydikten sonra iki bin on sekiz yılında dört buçuk milyon euro karşılığında Freiburg'a imza attı. Geçtiğimiz sezon otuz altı karşılaşmada görev alan yirmi beş yaşındaki sağ kanat beş kez rakip fileleri havalandırmayı başarırken altı defa da takım arkadaşlarına gol pası verdi. Transfer market verilerine göre Macar oyuncunun on iki milyon euro piyasa değeri bulunuyor. Kaynak Sabah.